Merhaba sevgili ikizler, 2024 Eylül ayı burç yorumları ile beraberiz. Bakalım bu ay sizi neler bekliyor? Evet, şimdi Eylül bence güzel bir ay olacak ama tabii bazı değişikliklere de gebe ama bunları hep ben iyi değişiklikler olarak düşünüyorum. Sıkıcı bir Haziran, Temmuz, Ağustos geçirdik. Şimdi yılın gene hareketli bir zamanına başlıyoruz ama dediğim gibi ben pozitif bir döneme başlayacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla Eylül ayında sizi neler bekliyor onlara da şimdi şöyle çok kısa bir şekilde göz atalım isterseniz. Böylece daha etkili olacak sizler için de. Evet, şimdi ilk önce Eylül'ün ikisinden başlayacağım. Çünkü Eylül'ün ikisi, yani aslında üçünde, tam olarak üçünde bir yeni ayla başlıyoruz sevgili ikizler. Bu yeni ay sizin yuvanızı aydınlatan bir yeni ay. Çok bu anlamda güzel bir yeni ay. Sadece yeni ayın tam karşısında 10 derece Başak Burcu'nda olan bir yeni ay, 11 derece Başak Burcu'nda olan bir yeni ay. Burada ay da yanında olacak Güneş'in 11 derecede ve Satürn'le de bir karşıt açı içerisinde. Yeni aylar her zaman bir başlangıcı anlatır sevgili ikizler. Bu da yuvayla, aileyle ilgili bir başlangıç demek sizin için. Aslında güzel bir şey bu. Siz zaten aslında değişimi seven ve değişim enerjisi de 2025'te özellikle sizi şiddetli bir şekilde etkileyecek. Şiddet derken kötü demiyorum. O uzun yıllardır, yaklaşık 6-7 yıldır devam eden o sıkıntılı süreçlerinizden sizi kurtaracak ve yeni bir hayata başlangıcınızı sağlayacak bir yeni ay aslında. Bunun ama devamı ne zaman gelecek? 2025'te bunların etkileri göreceksiniz. Şimdi burada bir yuva ile aile ile ilgili bir kapının açılması demek. Bir yenilik için bir adım atılması demek. Bu ayın üçünde tam olarak gerçekleşmiş olacak bu yeni ay. Bakın bu yeni ay esnasında da hayatı gene 2025'te çok değiştirecek. Üç gezegen arasında çok da güzel bir etki var. Yani sizi belki bir yurt dışı kapısı açacak, başka uzaklara gitmek için bir kapı açacak, en azından fikir anlamında bir şey verecek bir yeni ay bu. Ve değişim kapınızda yaklaştı, geliyor. Ve Jüpiter de sizin burcunuzda yine çok güzel bir etki içerisinde sizi koruyor. O yüzden Eylül'ün başlangıcını ben iyi olarak görüyorum.
Plüto burada son defa aslında Oğlak Burcu'na geçiyor bu ay. Sonra tekrar dönecek. Ekim ayında tekrar, Ekim'in ortasında tekrar Kova'ya girecek ve bir daha biz görmeyeceğiz zaten. Dolayısıyla son olarak Plüto artık parlama işlemlerini yapıyor. Neyle ilgili? Bir kere sizin yeni kariyere hazırlık süreciniz. Bir kere sizin yurt dışı ve uzaklarla ilgili bağlantı süreciniz başlıyor. Bir kere sizin bir eğitimle ilgili bir başlangıcınız başlıyor. Parayla ilgili konularınızı da ufak ufak artık tamamlamış oluyorsunuz sevgili ikizler. Ayın 4'ünde, bu sizin için en zor hani açılardan bir tanesi, Mars Yengeç Burcu'na ilerleyecek. Şimdi bu biraz sizin için maddi konularda bir zorlanma getirebilir. Yani çok para harcayabilirsiniz ve bunu ev, yuva için yapabilirsiniz. Yani evi bir eşya almak olabilir. Belki bir taşınmanız söz konusu olacak, onunla ilgili bir şey olabilir. Biraz ev, yuva, aile ile ilgili bir şeyiniz var sizin, para harcamanız, maddi olarak bir zorlanmanız bu anlamda oluyor. Evet, para geliyor size çünkü Jüpiter koruması altındasınız ama harcamanız da ayın 4'ünden itibaren başlıyor. Ayın 9'una geldiğimizde sevgili ikizler, yönetici gezegeniniz Başak Burcu'na geçecek. Şimdi bu gene dikkatinizi ve tüm iletişiminizi yuva konusuna vereceğinizi düşünüyorum. Kiminiz de aslında yuva derken hem kendi anne babamızı içeren yuvadan bahsediyoruz, hem de bir evlilik yaptığınızda eğer oradaki yuvadan bahsediyorum. Bu konular çok gündemde olacağı için özellikle 2025'te bu evlilik ve ikili ilişkiler konusu çok gündemde olacağı için burası sizi oldukça fazla bu şey etkileyecek. Yani yuvayla ilgilenmek, yuvayla ilgili değişiklik yapmak, bunlar hep önünüzde olacak sevgili ikizler. Ayın 15'ine geldiğimizde, şimdi ayın 15'ine geldiğimizde aslında 18'ini göstereyim ama 15'inden şöyle bahsedeyim. Venüs ve Jüpiter arasında çok ama çok tatlı bir açı olacak. Şimdi Jüpiter sizin burcunuzda olduğu için, Venüs de çocuklarınızı, aşk hayatınızı anlatan alanda olduğu için ayın 15'i ve bunun birkaç gün önce ve sonrası sizin için gerçekten bir aşk hayatınızla ilgili güzel gelişmelerin olacağı, iki çocuklarınızla ilgili güzel gelişmelerin olacağı, üç, maddi konularda evet harcamalarınız var ama bu anlamda gelirinizde de belli şansların olacağı güzel birkaç günden bahsediyorum. Bunu lütfen değerlendirin.
Şimdi ayın en önemli olayına geldiğimizde, ayın en önemli olayı sevgili ikizler, bir dolunay ve bir tutulma. Tutulma dönemi tekrar bu yılın son iki tutulmasından. Bir de 2 Ekim'de olacak bir tane ama ayın 18'indeki tutulma, yani bir dolunay Balık burcunda olacak ve Balık burcunun 25 derecesinde olacak. Yani şuralarda balık, şurada pardon. Ayı biraz hızlı hareket ettirmişim de burada. Şurada balığın 25 derecesinde ve Başak balık hattı, yani iş ve kariyer evinizi anlatan alanda. Şimdi bu tutulma çok önemli. Sizin için çok önemli iki alanda oluyor. Bu tutulmada bir karar verme ve bu kararın uygulamasına geçme. Burada bir evlilik kararı verebilirsiniz. Burada bir işle ilgili bir değişiklik kararı verebilirsiniz. Belki işinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Sektörünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Burada bir iş ortaklığı konusu gündeminize gelebilir. Bu tutulma 1988 yılında, yaş tabii herkesin hatırlamayabilir, ve 2006 yılında, son olarak 2006 yılında olan tutulma. Dolayısıyla dönüp bir 2006 yılındaki hayatınızdaki ana konu ne oldu? Hangi alanda çok yoğunlaştınız? Tabii gezegenler o zaman farklıydı ama sonuçta aynı hattı etkilediği için bu tutulmalar zaman olarak 2006'da hayatınızda ne tür değişiklikler yaptınız? Eminim çok ciddi değişiklikler yaptığınız bir yıl olması lazım. Onu gösterecek. Tutulmayla ilgili ayrı bir video hazırlayacağım. Ama ben bu tutulmanın iyi bir tutulma olduğunu düşünüyorum. Çünkü tutulma esnasında 25 derecede olan bu tutulma hem Uranüs'ten hem Neptün'den hem Plüto'dan çok güzel etkiler alıyor. Dolayısıyla sadece Ay ile Neptün bir arada olduğu için bu ya bir hayalinizi gerçekleştirmekle ilgili. Belki de geçmişte yaşadığınız bir konu, bir hayal kırıklığı yaşadınız, onu tekrar gündeme getirecek. Ama ben bu sefer bunun bir hayal kırıklığı olmayacağını düşündüğüm, yuvada yeni bir kariyer ve yuva hayatına sizi adım attıracak bir olay. O yüzden bu ay sizin için bu anlamda önemli olacak sevgili ikizler. Ayın 22'sinde Güneş Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçecek. Ah tamam, ben evle ilgili kararlarımı, kariyerle ilgili kararlarımı verdim. Ne yapacaksam yapıyorum. Biraz özellikle aşk meşk ilişkileri gündemde olabilir. Eğer çocuğunuz varsa çocuğunuzla olan ilişkilerinizde pozitif gelişmeler olabilir. Bu da yine sizi çok güzel etkileyebilir. Belki biraz eğlence, dışarı çıkmak, eğlenmek, kendinizi özgür hissetmek isteyeceğiniz. Çünkü uzun süredir çok böyle şey değildiniz, kendinizi iyi hissetmiyordunuz bir süreç olabilir. 23'ünde de Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Şimdi Venüs Akrep'e geçtiği zaman sevgili ikizler, biraz artık tamam eğlendin, aşk meşk de vardı, evi de bırak bir tarafa. Hadi gel kariyerine, işine ve sağlığına bak diyor size. <coughs> Belki burada kendinizi fiziksel olarak değiştirmek istediğiniz bir süreç olduğu için buralarda böyle ufak ufak onlara başlayabilirsiniz. İşte ben daha nasıl zayıflayabilirim? Ben ikizler şişman olmaz, kilo ile ilgili problemi olmaz genellikle ama yine de bu dönemde dediğim gibi eğer biraz doğal olarak bir yaşla ilgili falan bir kilonuz varsa onlarla ilgili böyle uğraşacağınız bir, kendinizi daha sağlıklı ve daha şey göstermek adına adım atacağınız bir dönem başlıyor sevgili ikizler. Sonrasında ayın 26'sında da Merkür Terazi burcuna geçiyor. Şimdi Merkür Terazi'ye geçtiği zaman özellikle bir hobisi olan ve bu hobisini toplumda farklı bir şekilde göstermek isteyenler için güzel bir zaman olur. Spora başlamak için yine sizin için iyi bir zaman olur. Yine eğlenmek, sanatla uğraşmak için iyi bir zaman süreci sizin için başlamış oluyor sevgili ikizler Burcu. Genel olarak bu aya baktığımızda hayatınızda yuva ile ilgili değişimlere adım attığınız, özel ilişkilerle ilgili bazı kararlar verdiğiniz, belki de tanışmaların olduğu ve 2025'te artık tamamen değişmiş olan hayatınızın ilk başlangıçlarını burada göreceğiniz bir ay olacak. Ben genel olarak iyi bir ay olacağını düşünüyorum. Eylül, hatta Ekim'in de aynı zamanda iyi bir ay olacağını düşünüyorum. O yüzden bu hasat mevsimini siz de keyifle değerlendirin derim sevgili İkizler Burcu. Sevgiler.